2006 yılında genç bir sanayici olarak TSKB ile çalışmaya başladım ve aralıksız olarak 20 yıldır devam ediyoruz. TSKB'nin grubumda ve şahsımda yeri çok farklıdır. TSKB yani normal standart bankacı olarak yani işte teminatı al, krediyi ver şeklinde çalışmadık. İlk günden beri tam bizim yatırım bankacılığı yaparaktan çözüm ortağımız oldu. Dedim TSKB'nin yeri grubumuzda çok farklı. Özellikle yatırım kredilerinde yani projenin doğru olmasıyla birlikte bankanın sizinle beraber olması gerekiyor. Çünkü süreç uzun. Yani 2-3 yıl değil, böyle 10 yıla varan bir süreçte bu yatırımın başlaması, yani inşaat süresi başlaması ve sonrasında geri ödeme sürecinde. Bu dönemde TSKB çözüm ortağı olarak yanımızda durdu. Yani bir bankacı olarak değil. O bakımdan bizdeki yeri çok çok farklıdır. Diğer bankalarda ayıran en büyük özelliği hem hızlı olması, bir şekilde bizler için çok çok önemli olan, hem de bizi belirli zamanlarda uyarması. Bu bizim için çok değerli oluyor. 2006 yılında kendim için çok büyük olan Tokat ilinde entegre bir çimento fabrikası kurmaya karar verdim. Yukarıdan bakıldığı zaman proje o kadar feasible gözükmüyor. Çünkü bölge itibarıyla işte belli bir şekilde kapasitenin büyüklüğü vesaire, ama ben projeye çok inanmıştım. O zaman hala minnettarımdır beni TSKB'ye tanıştıran Halil Beylerle birlikte ve bütün çalışma arkadaşlarıyla biz değerlendirip ben önce kendimi sonra da bankayı ikna ettim ve çok başarılı bir proje oldu. Yani proje çalıştıktan sonra banka benim stratejik kararları almamda da yanımda oldu. Mesela yabancı bir firmayla evlilik yapmamın uygun olduğunu düşündüm. Bankayla tartıştım, teyit aldım. Yani bu almak zorunda değildim. Yani onların fikrine değer verdiğim için yabancı firmayla evlilik yaptım. Diğer projelerimizi beraber değerlendirdik. Yani çok güzel bir 20 yıl geçti diyebilirim. TSKB'nin yenilenebilir enerjiye olan yaklaşımını hep Türkiye'de herkes bilir. Yani ne kadar sanayicilerin yanında olmuş olsa da dediğim gibi benim de yani hem HES projelerimde hem RES projelerimde TSKB ile hep birlikte çalıştık. Şöyle bir örnek vereyim. Yine o birincisi çimentoydu, ikinci vereceğim örnek de 2016 yılında yani Türkiye'de ilk diyebileceğimiz bir proje finansmanı oldu. Yurt dışı kaynaklı. Tabii bugün için farklı ama o günün koşullarında TSKB'nin o krediyi TSKB ile beraber çözmemiş olsaydık o projeyi devreye almamız imkansızdı. 75 yıllık geçmişiyle ülkemize katmış olduğu Değerlerden dolayı TSKB ailesini en içten dileklerimle kutlarım ve başarıların devamını dilerim.